Nerede?
Şahidê İslamê pir şöhret û navin, ji cengane yarê xayîn tu carina revin. Êriş dibin ser dijmina tu carina kevin. Dünya li dijmin tek bûye çewa direvin. Dünya li dijmin tek bûye çewa direvin. Serbilindaya Müslümana ey şehîd, dawa te dane mila bi hezara mücahid. Roja ki haştina te ye ji mer Newroz û Eid.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme cealna minel mutatahhirin. Allahümme cealna min ibadike salihin. Wa'fu anna ya Rahim waghfir lana zunubana bifadlike ve cudike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, senin için toplanmış bulunmaktayız ve her daim sana hamd edip seni takdis etmekteyiz. Sen bizim çalışmalarımızı ve gayretlerimizi kendi rızan için kabul et. Allah'ım, sen bu mübarek günleri ve geceleri bereketli geçirmeyi nasip eyle hepimize. Allah'ım, sen bütün Müslümanları tevhid bayrağı altında toplanmayı nasip et. Sen biz İslam'ın gençlerini muhafaza et, kendisi için gayret edenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, sen bu mübarek günleri ve gecelerin hürmetine Kudüs'ü hürriyetine kavuştur. Allah'ım, sen bizleri de bu uğurda mücadele eden, gayret gösteren gençlerden eyle. Sen orada şehit düşen kardeşlerimizin şehadetini kabul eyle.